Arda Arda Maceradan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Happy Wheels'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Direkt oyuna girmek istiyorum. İlk gözüme çarpan oyun şu oldu arkadaşlar. Hemen girerim. Hmm, bu arada channel'ımıza yeni Facebook sitesi açtım. Oralara göz atırsanız sevinirim. Ve çok garip. Ben böyle yerleri hiç sevmem. Ve geçemem. Aa, ama bu adam şimdi geçer. Doğru. Geri geri hem de. Al al al. Göte geldi. Yarrak geçersin sen orayı. Pardon arkadaşlar. Bazen çok gıcık kapıyorum da bazı şeyleri. Sinirleniyorum bir anda. Hemen hemen hemen. Oo, ama ya yapma ya şunu yapma abisi. Yalan var ya arkadaşlar. Yalan dolan işlere böyle giriyoruz mal gibi sazan. Bizi sazan sanıyorlar bunlar. Buradan gidilecek arkadaşlar. Ama biz oradan nasıl geçeceğiz işte. Yeni karakter. Hemen Turbo amca. What? What the fuck? Az önce burası gelmedi ama. Hı? Ee, nasıl geçeceğim şimdi ben burayı? Uçarak mı? Woo! Amca. Hadi amca. Hadi. Beyler bundan sonra bu karakterin ismini Kara amca koyuyorum. Pardon, Beyaz amca. Diğeri de Kara amca olsun. Amca, amca ne yaptın sen amca? Senin amcanı... Eğer orası tekrar gelirse diyecektim. Orasını bu çok iyi geçerdi ama. Pogo jump. Birazdan pogo jump açarız. <clears throat> Öldüm, öldüm. Of, of, of. Çük ve beyin. Beyin artı çük. Oo, bu arada e, beyin artı çük. <laughs> Aha geldi. Evet. Woo. Bırakıyoruz beyler bu map'i. Yok. Bırakın. Şunu seçeceğim. Glass. Ee, hangisini seçsek? Pogo jump. Aa evet bu güzel. Hoppa. Gidilmiyor. Hop. Hoppala. Glass break. Break dance. Hoppa. Aa bununla geçilir mi abisi? Çük ve beyin devam ediyor. Hoppala. İnanamıyorum. Hoppala. Hop. Kafayla cam kırıyoruz be. Oo, cam show. Hadi bebek. Hadi. Beyler inanamıyorum şu anda. Normalde bu bölümü hayatta bununla geçemem ben. Cam kırıyorum abi ya. Beyler bugün belki Skyrim gelebilir. Onu da söyleyeyim. Hadi. Son cam. İşte bu. Beyaz dedede yok lan bu güç.
Yürü. Ha gayret. Ha gayret. Woohoo! Geçtim mi? Geçtim mi? <gasps> Fuck you. Oho ezik. Hoppala. Kafam öyle bir taş kafalı adam. Oo, tek kolla gidiyorum. Ha gayret. Ha gayret. Oo! Karnımda neler var neler. Hoppala. Hadi. Ha gayret ye. Bunu da geçeceğim. Fuck yeah. Hadi bakayım. İşte bu. İşte bu. Hayatta geçemezdim bunu başka bir şeyle. Oh, <laughs> he, bu daha kolay. En kolayı bu bizim için bunda hele. Pogo! <laughs> Beyler size önerim böyle maplerde bu adamı seçin. Bakın bana ne kadar kolay geçiyorum şu an. Oh, Pogo jump. Hoppa, hopala. Eyvallah. O kadar geldik geldik burada bittik ya. İnanmıyorum ya. İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. İnanmıyorum. Deh tık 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 tık. Burada daha kolay abi. En kolayı Noel Baba. Al. Takır takır geçiyor adam. Hacker gibi mübarek. Öldü ama. Bir de şu zenci dedemize bakalım. Kara dede, kara dede, kara dede. E ne oldu şimdi beyler? E oyuna ne oldu lan? Abi anlamadım. Ne oldu şimdi buna? Allah Allah. Az önce olmadı, olmadı, şimdi oldu ya. Sinirlendim ha. Hmm. Kısa bir aradan sonra tekrar geleceğim arkadaşlar. Tekrar geldim arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Kısa bir aksaklık oldu az önce de. Ee, Epic Don't Move. Wix. Şunu merak ettim. Oh shit, fuck you. Aa, ıı, ayağımız yok. Ayağımız yok. Ayağımız yok. Bu nasıl bir map'tir be? Kimse sevmez ki böyle map'leri. Oh pardon. Don't move. Four, five, six, seven. Onunu. Oh süper. Uhu, futbol topu. Oh shit motherfucker. Hop patrona ölüm. Evet. Bu mu? Bu muydu yani? Bu kadar mı?
Hmm, Angry Death Attack iki. Aha. Oh shit. Ah. Oh. Headshot motherfucker. Jet çocuk. Ya bir çekil, patron musun nesin? Oo. Baltalı dede. Yo, baltalı şişko. Şişko baltalı. Başka git şuradan. Baltalı obezit. Fuck yeah. Çıkmıyor musun ha? Oh yeah motherfucker. O zaman biz seni çıkartırız. Hı, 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 hı. Hadi. Kafanı patlattım. Kafasız obezite. Ha ha ha. Geçerim böyle. Huhu! Geçtim. Don't move falan yaptık. Terror Planet. Planet. Woohoo! Dot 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 dot. Uçan dedeler. Uçan beyaz dede. Uçan Sabri. Yeah. Top havada beyler, görüyorsunuz. Uçan Sabri de havada. Uçan Sabri ha gayret. Yendim. Yeah, uçan Sabri. İşte budur. Blood Dot. Blood Dot'u istiyorum. Uçan Sabri. Fuck yeah, bu ne? Bu nedir? Bu map'te en ideal kişi beyler bu abimiz. Fucking mine. Yeah, fuck, fuck. Mm, no. Kendi adam adam yalnız ikisini ikisini birden kafasını öyle bir beceriyor ki şu anda. Iıı, o gayret. Hadi. Hadi. Benimsin sen pisişko motherfucker. Yeah. Bir de şuna deneyeceğim. Oh yeah motherfucker. <laughs> Motherfucker. Oh yeah. Oo, oo, tekerlek adamın kıçına kıçına giriyor. Hmm, bu karakter olmuyor bunda. En iyi karakterlerden biri bence motorlu. Yok tamam, en iyisi o adammış. Ama oynadığımız bir dakika lan. Turbo beyaz dede. Öf beyler, hadi yürüyün gidin işinize gücünüze ya. Ben gidiyorum anne. Anne. Woohoo!
Um, Don't Move dört oynadık. Bunu oynadık. Mini Heart bilmem bir şey yazıyordu ama tam göremedim. Bunu bakayım. Ee, ne oldu şimdi abi? Tekrar karakter seçelim. Bu sefer bunu seçeceğim tekrar gene. Ha, kalbi gidecek ama adamın ayak parçaları, mayak parçaları her boku gittiği için. Bir daha deneyeyim. Evet evet, orada öyle oluyor. Hmm, bizim Sabri ile çocuğunu deneyelim. Kafası gidiyor ama adamın. Kalbi gidecek abisi, kalbi. Heh, oldu bu sefer. Beyaz dedenin kalbi. Ana. Hakika o adammış yani. Ama iğrenç bir map'ti. Bir de şunu da deneyeyim. Hop. Bunların kalbi gitmiyor mesela. Bir tek onun kalbi gidiyor. Çünkü o beyaz dedemiz. Hemen. Fuck you. Bırakın beni. Hangi tuştu ya? Ha. Fuck you man. Oh shit. Oh, fuck you. Ha ha ha. Geçtim. Hmm, güzeldi bu az çok. Sopko. Tam geç. Sopka klor mulu. Ananı. Bismillah. Bak bak bak. Hadi bakayım motherfucker. Bisikletimi koklayın bebekler. Woohoo! Ezikler. Geçecektim güya. Fuck you man. Hehe, işte bu. Adamın hiçbir yerine bir şey olmadı. Bir tek bebeğe oldu. Bebek diyorum. Ananı Sabri'nin çocuğuna. Fuck you man. Fuck you. Oha. Hehe, ikisine de bir şey olmadı ha? Ha? Yo, birine bir şey oldu ama çocuğa galiba. Ee, çıkamıyoruz. Vıh. Çık bismillah. Aha, adamın ayağı ayağı gitti. Ayak mayak gitti. Artık yani çüş. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı. Gidin lan. Ha, fuck. Ölmedim. Hala yaşıyorum. Motherfuck you. Hadi bakayım. Bunu geçersek hakikaten helal derim. Anın. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Yok. Ee, son bölüm oynuyorum arkadaşlar. Zombie Killer dört Boss. Oo. Sanki bunu bir ara oynamıştım ama bunu oynamadım. Daha değişikti. üçtü galiba, bilmiyorum. Dın dın dırın dın. Ne oluyor lan? Gidemiyoruz. Burada bir şey var galiba. Aa, evet bakın görünmez bir cam var. Sizde gözükmüyordur ama. O camı şu şekilde geçelim. Bu, evet.
Aman tanrım, aman tanrım. What you? Evet. Ee, hani zombiler nerede? Zombi kill mil diyorsun abi, zombi yok. Yalancı, yalancı, sana kimse inanmaz. O neydi lan? Ne oluyor lan? Heh. Abi dünyamıza geliyoruz, tekrar gidiyoruz. Ne oldu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Her neyse. Ee, bu videoyu da artık arkadaşlar burada bitiriyorum. Bir dahaki Happy Wheels videosunda görüşmek üzere. Ha bu arada belki bugün G T A San Andreas gelmeyebilir. Ama bugün büyük bir ihtimal, yani büyük bir ihtimal değil, gerçekten Sims üç videosu ve e, tekrar bir Happy Wheels videosu gelebilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.